Gece sessizdi ama kalp fırtınayla doluydu. Her şey sanki yerli yerindeydi ama içinde kopan o büyük boşluk gitgide büyüyordu. Uyanmak istemediği bir rüyanın içinde, gerçekle yüzleşmeye her saniye biraz daha yaklaşırken, gözleri geçmişin karanlığında kaybolmuştu. Bir ses, uzaklardan gelen tanıdık bir fısıltı gibi yankılandı kulaklarında. O ses, unutmaya çalıştığı ne varsa bir anda yeniden canlandırdı. Zaman durmuş gibiydi. Sadece anılar akıyordu içinden, kırık dökük ama hala canlı. Gözlerini kapadığında gördüğü yüz, kalbinin derinliklerinden fırlayıp gelen bir hayaldi belki, ama hissettirdiği şey gerçekti. Adımları onu bilmediği yollara sürüklüyordu. Kalbiyle aklı arasında sıkışmıştı ama ruhu çoktan bir seçimini yapmıştı. Her taşın altında bir sır, her bakışın ardında bir anlam gizliydi. Olan biten her şeyin içinde bir işaret vardı ve o işaretler artık göz ardı edilemeyecek kadar güçlüydü. Yağmur başlamıştı. İnce ince, usulca düşüyordu toprağa. Sanki gökyüzü onun içindekileri anlıyor, ağlıyordu. Rüyasında gördüğü o eski ev, şimdi karşısındaydı. Kapısı yarı aralıktı. İçeri girdiğinde zamansız bir serinlik karşıladı onu. Her şey olduğu gibi duruyordu, ne fazla ne eksik. Ama havasında bir şeyler değişmişti. Duvarlardaki resimler dile gelmiş gibiydi. Her biri ona bir şey anlatmak istercesine fısıldıyordu. Kalbi sıkıştı. Gözleri, bir zamanlar sevgiyle baktığı o aynaya takıldı. Kırık bir yansıma, ama içinde gizlenmiş hakikatle. Rüya değildi bu. Ya da öyle sanıyordu. Gerçek ve hayal arasındaki çizgi öylesine silikleşmişti ki, hangisinin içinde olduğunu ayırt etmek artık neredeyse imkansızdı. Ama hissettiği tek şey vardı, geçmiş, onu bırakmamıştı. Bir defter buldu. Tozlu kapağını araladığında, kendi yazısıyla yazılmış satırlar karşısında donup kaldı. Her kelime, içini parçalayan bir yankıydı. Geçmişin yankısı, hataların, pişmanlıkların, özlemlerin yankısı. Kapı ardında bir gölge belirdi. Tanıdıktı. Yaklaştıkça kalbinin atışları hızlandı. Onun olması ihtimaliyle yanıp tutuşan yüreği, bir cevap arıyordu. Ama gelenin yüzü karanlıktaydı. Sadece gözleri parlıyordu, sessizce. Bir adım attı, sonra bir adım daha. Gölge netleştiğinde soluğu kesildi. Göz göze geldiler. İçindeki fırtına bir anda dinecek gibi oldu. Ama tam o an her şey yeniden karıştı.
Gözlerinden yaşlar süzüldü, geçmişin izleriyle dolu yüzü titredi. Rüyası sona ermiyordu. Çünkü bu, rüyadan çok daha fazlasıydı. Bir hesaplaşmaydı, bir kabulleniş ve o an anladı ki, bazı rüyalar sadece uyurken görülmez. Bazı rüyalar, kalbin uyanmasıyla başlar. Ve onun kalbi, nihayet uyanmıştı.